Sakin olun arkadaşlar.
Dur ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, şu bizim Survival'ın dördüncü bölümündeyiz ama nerede çokluk orada bokluk.
Öyle
Manyak manyak insanlar ya. Göğüslük atıyorum, kapın.
<laughs>
Ya
Durun durun, bir sessiz olun, bir durun. Bir sessiz olun, bir durun. Beni bir dinleyin.
Çek.
Kardeşim hepimiz bak şu blok değil mi? Hepimiz bir blok koyarsak bir tane ev yaparız bak.
Ev bitti. Bak.
Aa ev. Nereden gidiyor?
Ev,
Bize bir ev lazım.
Çok büyük oldu.
Bayağıdır video gelmiyordu. Artık Allah ne verdiyseye ya.
Çok her şey kalmış.
Kardeşim sen de... Sen niye de köylü evlerinin kenarını kırıyorsun? Kendim şey kırma. Kırma. Kırma.
Ağaç, ağaç yok. Ev tarafta ağaç.
Kırma.
Nasıl oradan vurabiliyor?
Gidin ağaç kırın. Bak orada o, o, orman var. Kardeşim e, sen de bir YouTuber'sun, sen olacaksın inşallah. Bir fidansın böyle küçük. Da e, YouTube linki açıklamada.
Aha büyü masası şeysi.
Bizim büyü masamız.
Nasıl şey?
Büyü masası ses ses.
Büyü masası ve kitap.
Bunlar bizim lootlarımız. Unutmuş adam seri var ya. Ha ben size bir şey söylemeyi unuttum. Ben geçen bölüm burada bir sürü odun kırmıştım da. Ben bir sürü odun kırmıştım ama mantıklı bir insanın bunu alıp ev yapması lazım.
Adam modemi söktü götürüyor.
Modemi söktü.
<laughs>
Evin balkonunu yapsın, biri evin salonunu yapsın. Lütfen ev yapın yok.
Kanka ben yemekçiyim.
Ben ne yapacağım? Ben e, böyle F bire basıp sizi çekeceğim. Ben şimdi köylüden alabildiğim kadar aldım. Önceki bölümde servet demiştim ama bu şey tamir demiştim, servet bu. Bana maşallah pahalandırmış. Ya, eve yok.
Suri suri.
Abi bir suri. Suri.
Suri.
Hep masallarda ve filmlerde söylendiği gibi evi dişi kuş kurduğu için bir tane dişi getirdik arkadaşlar. Ama kendisi stroke gitti.
Odun toplayın demediniz mi?
Video dışı odun kazıyoruz o yüzden.
Yeter o kadar odun bize.
Unutmayın.
Hani onu...
Eğer bu video like gelirse <laughs> yüz bin like gelirse Enes Batos abiyle oynayacak.
ilk insan odun Batos bu videoyu görsün, ben götümü açarım. Nereye yapalım derken ee, bir de işleve başlamış.
Allah!
Uf ne işlevci var ya. Bu işlevci ekran kartı e, R T X dört bin doksanla birleştiğinde fena F P S veriyor arkadaşlar.
Bu şey.
Ver kırayım, ver kırayım. Biz milleti burada uyutuyoruz. Köylüler değil artık biz uyuyoruz. Biz köylüyüz. Aa, manyak.
Ya.
Yatın. Bunda e, güneş.
Kanka yatakları, fırınları evin içine taşıyorum ben.
Kırıklı patladı.
Ev patladıysa.
Hiçbir şey yok ya.
Niye acaba?
Siz ne deniyorsunuz burada?
Oğlum arkadan dayıyor hocam, ben bunu...
Kanka sen de şimdi çiçekli
Hocam ben yemekçi miyim tarıncı mıyım belli değil ya.
Ya alakası. Ya kardeşim gelsene sen abi buraya. Lan baltaya.
Biz de emanet.
Vay, iki katlı mı acaba?
Dur öyle olsun, öyle olsun. Şuraya normal odun koyalım. Dur öyle olsun. Biraz uzasın merdiven.
Oğlum takılı kaldım.
Asaders niye vuruyorsun ya? Abi görev vereyim mi Asaders? Git. Buraya gel, gel gel. Gel gel. Buraya gel buraya. Bak burada fırın aşireti var. Hepsini sök getir. Yanmayanlar tabi. Arkadaşlar bir aydır video atmıyorum çünkü bunun sebebi büyük, çok büyük bir projeye başlamıştık. üç hafta falan kayıt aldık ve tabletim bunu kaldıramadı ve tabletimdeki bırakın videoyu başka verilerde olmak biçiminde çoğu verim silindi arkadaşlar. O yüzden normal videolar atmaya devam edeceğim. Büyük projelere kalkışamıyorum. Tabletim buna el vermiyor arkadaşlar. Böyle bir duyuru söyleyeyim demiştim. Videoya geçebiliriz.
Kalasları şey mi yapacağız, böyle mi yapacağız? Bir dakika.
Fuh.
Böyle mi? Ya bir dakika.
Yemek. Yemek. İyi bu.
Olmadı.
Lan.
Ben nasıl hasar yedim?
Hasar yedin ama geri gitmedi vay ana.
Ya harika mimari.
Huh.
Nasıl?
Tamamdır.
Tamamdır, güzel. Mükemmel kapı. Abidin bana bir tane demir verir misin canım benim?
Karışmıyorum bak. Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Bakan yapacağım da. Ya aynen çek. Dilenci. Lan. İşte çekilin, ne yapıyorsunuz? Ya çekilin. Lan öleceğim dur.
Niye öldürüyorsun çocuğu?
Vurma bak canım az, vurma. vurma.
Ya boşuna mı çöp tenekesi yaptık? Niye öldürüyorsun?
Ha çöp tenekesi aha burada.
Aa patates attılar.
P U B G mi? Ya vurmayın, kim vuruyor bana? Umut vurma.
Oğlum adam bana kapı atıyor. Kapıyı ne yapayım ben?
Şimdi e, tüm Türk milleti için hayırlı bir şey yapacağım.
Ben kendim de dönebiliyorum öyle bir özellik.
Sen solak mısın, salak mısın?
Kolaylık olsun.
Sol, sol elin elin.
Aa orada kaldı, orada kaldı. Bir dakika.
Budur.
Ya bir dakika, onu almam lazım.
Budur.
Ya nasıl orada kalıyor? Oğlum.
Orada kal ne alaka oğlum? Portakal mı o?
Hayır.
Ah, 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 Ah.
Kal, orada kal.
Bir dakika dur, yanlış.
Aga be.
Onu yanlışlıkla
Ya kardeşim bu ne ya? Ben de taş yazdın sandım.
Bak.
Odun ve kütük.
Odun ve
Ne?
Ya bu niye Afganlı, bu niye Suriyeli? Ya bu niye Türk?
Aa, Ee, siyah çok gözükmüyor. Siyah yapmayalım bence.
Ha, o varsa onu yap tabii.
Olmaz.
Kanka şuna da yazsana bak şey yaz.
Oha, ev, eve benziyor arkadaşlar.
Aynen, öyle kal. Öyle kal. Öyle kal. Öyle kal. Öyle kal kanka.
Burası ne olsun acaba?
Şadak.
Tamam. Gel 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 gel. Puh.
Bebek zombi.
Nereye gitti o? Aha.
Chest plate'im kırıldı.
Bebek zombi.
Değil.
İmdat. İmdat.
Bebek zombiye bir şey yapamıyorum. Çok güçlü.
Yürü git Allah'ım ya. Bebek zombi nerede?
Al beni. Al beni.
Nerede o?
Nerede bebek zombi?
Lan. Tipe bak.
Aa, burada görünmez mi? Bende mi görünmez mi?
Evet. Ya Q ile baltam attım ya.
Ya ne oldu? Sakin olun arkadaşlar.
Arkadaşlar ev, ev neye benzemiş?
Bilmiyorum.
Bir şeye benziyor ama. Cam yok. Belanı versin.
Efe burada mı? Bir dakika bak şimdi. Çık gir yapacağım, bak bir anda gözükecek Efe bende. Bak bir anda gözüküyor herkes.
Arkadaşlar ee, bu kadar kişi kaldık. Nerede çoklu o kadar boklu. Bu bizi duymuyor ama olsun.
Çok-
Hatta ben şunu bir e, içim rahatlasın, banlayacağım.
Çok kişi zarar. Çok kişi zarar.
Oh, içim rahatladı. Ee, üç kişi kaldık. <laughs> Bak like like çok az geliyor.
Evet. gördüm.
Biz de o ne yazık ki videomuzu şey yapamadığımız için. Kardeşim bir like isteyin ya. Sen YouTuber'sın, like istiyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve açıklama kısmında Discord'umuza gelmeyi unutmayın.
Ya geçme önüme.
Kulaklık
Geri tuş takıldı.
Nasıl istedim ama? Harika.
He.